Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz kız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Dokanan olmasa hep bunu söylüyorum. Ben de iyiyim. Çok şükür. Çok şükür arkadaşlar. Hatice ne yapıyor? Kızartma yapıyor. Ne yaptım arkadaşlar? Tavuk kavuruyorum. Kanat but. Ee, bulgur pilavı yaptım. Yanına da e, biber, patlıcan, kabak kızartıyorum. Garnitür gibi. Bu şekilde yani. Akşam yemeğimiz bugün bu. Allah bereket versin. Allah eksikliğini göstermesin. Ne yapalım? Sabah erken kalktım. Elim yüzüm hiç kendimde değil bugün. Yemin olsun bak, çünkü erken kalktık. Ee, saat yedi mi Hüseyin? Yedi, yedi buçuk gibi kalktık, evet. Ondan sonra e, Edremit'te bankada işimiz vardı. Tam yapamamıştık. Onları halletmeye gittik. Ondan sonra ay hemen kızardı bile. Onları hallettik. Ondan sonra işte oradan ben birkaç peynir meynir aldığım yerler vardı. Ay Hatice abla neredesin sen? Hatice neredesin sen? Çerezcime girdim. Biliyorsunuz ya önceden hani. <laughs> Hepsi beraber. Neredesin neredesin? Dedim buradayım. Vallahi dedi seni göremiyoruz. Dedim böyle böyle ben taşındım dedim Akçay'a dedim. Tamam dediler. Yine alacaklarımı aldım oradan. Sonra geldim şurada köprünün orada indim. Pazara. Salı pazarı var bugün. Domatesim yok evde dedim. Hüseyin dedim. O da dedi in orada dedi. O da kaldı orada. Ee, ondan sonra onun işleri daha bitmemişti. Sen ben gideyim dedim. Hem dedim bir dinleneyim biraz saat. Çünkü yedi buçukta kalktık. Ondan sonra hani sabah şey oldu mu çabuk bitiriyoruz işimizi biz de. Böyle öğlen gidiyoruz. on bir on iki gibi öğlen arası giriyor. O bu akşamı ev, eve bulamıyoruz. Zor oluyor. Ondan sonra hallettik Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bitirdik işlerimizi. İnşallah güzel olacak. Ondan sonra dediğim gibi çocuğumun şeyleri vardı, ihtiyaçları var. Onları aldım. Perşembe günü işte arabamız ayarlandı. Kardeşim araba şey yaptı, kiraladı. İnşallah onları ayarladık. Bakalım iki günlüğüne kiraladı. Ne zaman gelinecek, ne zaman gidilecek, ne olacak? Ben size haber vereceğim. İnşallah hayırlı haberlerle gider gelirler.
Dediğim gibi benim kendi derdim bak başımdan aşkın. Ama yine millet durmuyor. Durmuyor. Hatice de Hatice, Hatice de Hatice. Sormayın siz. Çiko sus, boş boş havlama sus. Çiko. Boş boş niye havlıyorsun? Sus. Bir şey yok ha. Bir köpek sesi duyuyor ya bir tıpırtı duyuyor, hemen hav hav ortalığı yıkıyor. Şey aldım pazardan, karnabahar aldım. Ondan sonra dört kiloya yakın domates aldım. otuz liradan buldum arkadaşlar. Salkım domates bir de. Adam yanlış mı söyledi, ne yaptı bilmiyorum. Abi doğru mu dedim, sordum yani. Evet kızım dedi, otuz, otuz beş dedi, al otuzdan, her hafta ben seni burada görüyorum dedi. Al otuzdan otuz beşe vereceğim dedi. Daha sabahleyin saat on bir buçuk filandı ben pazara girdiğimde. Çünkü sabah işimizi sab erkenden hallettik, orada alacaklarımızı aldık. Hemen ben bu tarafa bindim arabaya geldim. <coughs> Hüseyin orada kaldı. O da işlerini halletti. Bir, bir buçuk gibi geldi. Vallahi gözlerim böyle. Hani bugün böyle uyku şeyi modu var. Çünkü gece de geç yatmadım ama bilmiyorum, sabah çok erken uyandığım için herhalde alışkanlık yok ya. <laughs> Ay. Ben saat gibiyimdir arkadaşlar. Bak uykum ağır değil, ağırdır benim aslında. Hüseyin'in uykusu daha hafiftir. Ben kendim saat gibiyimdir. Şimdi akşamdan ben nereye gideceğim? Yarın saat yedi buçukta kalkmam gerekiyor değil mi? Ben on kere uyanırım o yedi buçuğa kadar. Bak yedi buçuğu on dakika on beş dakika kala ben on kere uyanırım. İlla ki o benim kafamda ya artık geceden. Öyle bir huyum var. Yani birinin bana kalk demesine gerek kalmıyor yani. Kalkacağım mı kalkacağım, bitti, ben saati kurmama gerek yok. Ben kalkacaksam o saatte kalkarım demektir. Ya böyle bir huyum da var yani. Neyse. Hallettik mi hallettik. Boş ver. İşlerimizi hallettik. İşte yarın çarşamba, bugün şey salı arkadaşlar. Yarın çarşamba. Perşembe günü Allah nasip ederse gidecekler bakalım. Hayırlı haberler inşallah, her şeysi güzel çıkar çocuğumun. İnşallah hayırlısından geri girirler yani.
Bak kaç gündür hiçbir şeye karışmıyorum arkadaşlar. Karışmıyorum. Ha, adım geçiyor mu her tarafta? Çok geçiyor. Herkes benim üstüme yükleniyor ama bunu yaptıran kim? Çiçi anne. Çiçi anne. Anladınız? Bunu yaptıran herkesi kullanmaya çalışan kendi kanalında Esra ablayı, sade Esra'yı konuşuyor. Ee, Halime abladan korktuğu için. Ee, ama başkalarının üstüne sarıp o kızın da başını yaktı. Vallahi yaktı. Şimdi küs olsam da şey olsam da yani konuşmasam da yani sonuçta genç bir kız. Anası babası evinden damından uğraşacak uğraşan bir insan. Ama geri çekilip hakikaten ee, short videosu da attım orada, görürsünüz. Yani dediğim gibi o kızı birbirine koydu. Milletten olan iftirayı ona yedirdi yani. Siz de bunu çok güzel anlıyorsunuz yani. Arkadan doldurdu onu, doldurdu onu. Soktu onu bu şeylerin içine. Yok destek vereceğim, yok bilmem ne yapacağım hesabından. O insanları da başını yaktı yani anlayacağınız. Bak şu anda yok mahkememiş, yok omuş, yok bumuş koşturuyorlar. Ya bunlar kimin başının altından çıktı? Çiçeği annenin. Üf. Ne yaparsa yapsınlar beni ilgilendirmiyor. Hiç beni kimse, bak yemin olsun beni kimse koymasın şeysinin arasına. Hah, hiç kimse koymasın. Burada Hatice ben bu işin neresindesin? Hatice sen de bu işin burasındasın demesin. Yokum çünkü. Yalan söylemesin kimse. Hakkınca konuşsun. Beni de araya sokup sokup da <coughs> bir şeylere karıştırmaya çalıştırmasın. O oradan söylüyor, oradan söylüyor. Yapacak bir şey yok. Birbirlerine karşılık. Ben de istediğim yere giderim, istediğimi yazarım ama kimseye hakaretim yoktur. Bu da bilinsin. Kimse de benimle uğraşmasın bu şekilde. Yaz geldi, kızartmalar daha çok olur artık. Çok severim. Şey aldım kız, sarımsak, daha kış gireli yeşil sarımsak almamıştım ya. Geçen bir kere Alem dedim, çok dedim Alem çok severim çünkü bak bu kızartmadan bayılırım ona ben şimdi. Alem istedim, elli lira dedi bir tane sarımsak. üç dört tane vardı üstünde. Vallahi dört tane vardı. dört daldı yani, dört dal elli lira dedi. Almayacağım dedim. Ben kuru sarımsak yerim dedim. <laughs> Yerim ben kuru sarımsağı dedim. Almadım vallahi.
Ne yalan. Ha bugün yirmi beş liradan buldum. Üstünde altı dal var. <laughs> Aldım yani. Daha orada duruyor. Dolabı bir şey yapacağım. Altında e, yerlerini değiştireceğim şeyler var. Onları bir şey yapacağım. Birazdan yemekten sonra dolabıma bakacağım. Bir de çoluğu çocuğu bir tatlı yapasım var. İnşallah. Yesinler akşam çayının yanında. Pilav yaptım. Sade bulgur pilavı. Tereyağlı bulgur pilavı yaptım. Şehriyeli hazır alınıyor o zaten. Bilirsiniz siz de. Bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Bunun ağzını ben kapatmak istiyorum. Çünkü patlıcan öyle daha güzel pişiyor. Heh, böyle. Karıştırı karıştırı vereceğim. O ne bu? Aa, <laughs> tekerlek gibi dönüyor. <laughs> Ay. Tavuğum da burada. Şu anda su yağını koyacağım. Azıcık yıkadım çünkü. Bir suyunu dedim şey yapsın. Çeksin. Ondan sonra suyunu çekti arkadaşlar hemen. Yağından da şöyle çevireceğim o kadar. Patlıcan yağı çok çeker. Ama ben çektirmedim. Şeyini bıraktım.
Hey!
Üstünde kapağı koyunca yağ attı geri.
Al.
Kapağı koydum, yağını geri attı bak. Önce bir çekti. İç içi ortalığı karıştırdı yani. Birbirine koydu. Kızımla diyor ilgili kadın canlı yapıyor. Orada kız. Kıza diye e, oradan sesini duyuyoruz. Arkadaşlar siz de duydunuz mutlaka. Doğruyu konuşuyor herkes. Herkes doğruyu konuşuyor. Ondan sonra o diyor bizi konuşuyor diyor. Sen diyor gizli olacak bir şey yok ki diyor. Herkes biliyor diyor. Konuş diyor. Kıza emir veriyor oradan. <laughs> Sen çok tehlikelisin. Sen çok tehlikesin, tehlike. Rabbim de cezanı verip duruyor. Her şey yüzüne vuruluyor. Herkes biliyor neyin ne olduğunu ama sen akıllanmasın yine de.
Çok karıştırmayacağım. Bayağı bir şey olmuş artık. Şöyle birazcık pişsin. Sen çok tehlikelisin. Bundan alayım. Yağlarını şey yapayım arkadaşlar. Sıktırı böyle alıyorum. Ay, ne oluyor be? Ne oluyor lan? Kapatıyorum arkadaşlar. Hiç kimse beni konularına karıştırmasın. Yok Hatice de şöyle oldu, Hatice de böyle vardı. Vallahi iki sohbette vardım. Ben şimdi bir kere bir kere girdim. Sonra zaten kendileri yapmış. Yani birilerinden beraber konuşma aralandı. Beni kimse karıştırıp kimse beni şey yapmasın. Bu kadar. Yeter artık bu kadar. Ben taşıyamıyorum. Oraya girdiysem ben, ben hiçbir Hatice de şu kelimeyi söyledi desinler yani o konuşmalarda. Söyledi desinler, tamam. Ama ben söylemedim kimseye bir şey. Biri sinirlenir, ağzıma sıçar. Biri oradan Hatice, Hatice, Hatice. Yok o yok. Ya bırakın beni ya. Bırakın, salın beni ya. Vallahi salın ya. Yeter, herkes kendi yapsın bir şeylerini. Bıktım artık. Kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bu da pişti. Pilavım da pişti. Bu da pişti. Kızartmam biraz böyle havalansın. Şu yağı şöyle bekleteyim şurada. Sonra daha ben onu makineye koyarım şimdi. Hemen sizi böyle çeviriyorum diyeceğim ama bu şey televizyon da hasta ediyor beni burada çevirince. Niye biliyor musunuz? Görününce arkadaşlar şey oluyor. Telif geliyor. Yelda'm ne yapıyor Yelda'm benim? Yelda ablacığım. Yelda abla ne yapıyorsun anne? Telefon bakıyorum. Acıktı mı benim kızım?
Aa, Yelda abi acıktı, tamam. Anladım. Kolamız var mı diyecektim, varmış. Tavuğun yanında kola gidiyor. Yoğurt gidiyor. Pilavımız var çünkü yoğurt da çıkaracağız. Şey aldım yine. Geçen çok beğendiler. Pazara girdim dedim ya, pazara girince yufka da aldım. Şey için, ne onun adı? Ee, su böreği yapmak için. Bugün gelirken de çocuklara işte e, aslında oğlan kardeşime geçecektim orada. Ondan sonra şöyle çevireyim, hem işimi göreyim hem taze soğan çıkaracağım, sarımsak çıkaracağım, unutmayayım. Ondan sonra gelirken şeye girecektim. Kardeşime oraya gidecektim aslında. Kahvaltıya bugün. Öyle düşünüyordum. E saat çok erken. Hadi dedim Hüseyin şurada kahvaltı yapalım beraber dedim. Oturduk orada şeyde kahvaltı yaptık. Beraber simitle bilmem neler. Güzel oldu mu? Oldu tabii ki. Ondan sonra dedim kard- e, oğlan kardeşimin evine gidelim istedim. Eminelere, Eminelere yani. Kahvaltıya oraya gitmek istedim. Zaten dünden de kardeşim söylemişti abla gel diye. Ondan sonra ana saate bir baktık, saat daha on buçuk. On buçukta millet yatıyor, sabaha karşı işten çıkıyor çocuk. Niye dedim rahatsız edelim Hüseyin, boş ver. Ben dedim e, şu kahvaltıyı yapalım hemen, ben dedim işimi göreyim, oradan da pazara girerim dedim, evime gideyim dedim. Öyle yap karısı dedi. Tamam dedi. Nasıl sen bilirsin işini dedi. He. Bana öyle dedi vallahi. Ondan sonra evime geldim. Gelirken de e, kırı pidesi aldım, börek aldım, su böreği aldım. Bayağı bir böyle hoşuma gitti, güzel. Bir daha alabilirim oradan. Su böreği aldım. Ondan sonra aa, yoğurdu buna koyduk da yoğurt kızartma yaptık ya kız biz. Hmm, bunun üstüne koyacağız. Daha sıcak. Sıcak. Azıcık daha dursun. Ondan sonra geldim hemen taze domates, salatalık falan da almıştım. Peynir almıştım bilmem ne. Hemen çocuğa güzel bir kahvaltı, bir çayı demledim. Onlara bir kahvaltı yaptırdım saat on bir buçuk gibi. Onlar on ikiye doğru. Ondan sonra onlar odalarına ben de gittim, birazcık bir yattım ama e, nasıl uyuyayım? Uyuyamadım yani, böyle bir uyanık bir uyuyor gibi. Ay dedim, ben gündüz uykusu yapamam. <laughs> Hatice bırak bırak dedi. Gündüz uykusu sana yakışmıyor dedim. Vallahi öyle dedim. Ondan sonra kalktım hoppara hemen. Kalktım arkadaşlar, sonra işime gaydıma baktım işte, yemeğime bulaşığıma baktım. Ne yapayım aman arkadaşlar.
Ha. Yoğurtlumu da yaptım. Şöyle. Seviyor çocuklar. Orada da yoğurtlu tabaklarımı koyayım. Öyle dediğim gibi bugün güzel geçti yine ama ben işte uyku şeyi var bende biraz. Yani biraz e, keyfimize düşkünüz, çocuklar da aynı. Çok şükür. Keyfimize düşkünüz. Yani iyi olmayı sağlamaya çalışıyorum ben de. Acaba bulgur pilavlarını şeye mi koyayım? Dur bakalım, ayarlayacağım şimdi. Ortaya koyayım bari, oradan alsın. Herkes tabağını alsın. Şöyle sarımsak soğan arkadaşlar. Birazcık temizleyeyim de yiyelim. Ay bu ha, oradamış. Ben de yaprak kısmını çok severim. Burasını da severim de yaprak kısmını hiç zebil etmem. Hele şimdi artık çok lezzetli olur. Hı. Tarık'ın yaprağı yasak. Burasını yiyebiliyor da yaprak kısmını yemeyecek. O da zaten normalde de sevmezdi yani. <laughs> Normalde sevmez. Bundan sonra benim sofradan sorum, sarımsak, soğan ucuzluyor artık ya. Eksik olmaz arkadaşlar. Çok severim. Eksik etmem yani. Her sofrada yerim. Kışında kuru soğan. Dün vallahi bir baş soğanı kendim yedim. Ee, arkadaşlar yemin dün balık vardı. Dün balığı çekmedim size. Geç e, şey geldik. Dün yine gitmiştik işte ya. Geldik ama bayağı bir şey. Dedim ki hemen çabucak adam salatayı yaptı. Ben bilmem ne derken ben balığı kızart temizle derken bir de hay, hav, havrayan mı hayvar mı neyse işte orlanı aldım ben, onları çıkardım derken bayağı bir şey oldu.
Gel oğlum buraya. Çıkma.
Günahmış aslında. O balığın yumurtası oluyormuş arkadaşlar. Sonra duydum ben. Ama çok da pahalı bir şeymiş herhalde bildiğim kadarıyla.
Ya kim diyor onun günahını ya?
He?
Öyle bir şey yok ya.
E Tarık dedi. Ay bunun bak burası kopmuş, görüyor musunuz? De bakmamışım hiç. Neyse. Tarık dedi öyle bana. Hani günah dedi, onu yemek dedi, bir şey dedi. Günah olan şeyi satmazlar herhalde. Aa.
Bilmiyorum. Yorum yapamıyorum şu anda. <laughs> Tamam, bu bize yeter. Şunu kaldırayım, daha var. İki sarımsak kaldı. Bir baş, bir şeyde soğan kaldı. Sonra yeriz onu da. Hadi bakalım. Hatice, Hatice. Şunları koy makineye. Kalmasın. Ben bulaşığı sevmiyorum. Yemek, hele yemek yerken oradan bulaşıkları gördüm mü sinir oluyorum. Ay ne güzel koktu kız sarımsak böyle. Ay. Sevene yani. Seven insana güzel kokar değil mi? Şu da makineye. Hadi bakalım. Makine iyi oluyor ya. Makine her şeyimizi topluyor. Kadınların kurtarıcısı makine. Şu yoğurt tabağını <laughs> yıkattırdı zaten bir şey yok. Soğanlarımı da koyayım. Şöyle sarımsağımı, soğanımı da koyayım. Mis. Hmm. Hadi bakalım. Yanında soğanı, sarımsağın yanında da domates. Çeri de alıyordum ben ama bugün almadım. Unuttum yani, yalan değil. Şöyle üç de domates attırayım yanına. Ha, isteyen bıçağı da yıkattırayım, koyayım yanına. Domates de yiyebilir, tabağına deyiveririz. Ha. Şöyle. Hadi bakalım. Çocuklar, masayı hazırlıyorum. Tarık. Masayı hazırladım ben anne. Bekleyeyim mi azıcık? Tamam o zaman bir on dursun hazır yani. Yemekler daha şeyde, tenceresinde. Az da <laughs> ne bileyim ben bugün de erken oldu azıcık. Şöyle arkadaşlar, ben soframı hazırladım. Bu şekilde. Ay televizyon, televizyon beni deli ediyor. Şöyle getireyim sizi. Ben masamı hazırladım. Lambayı bassana oradan. Piş. Sana diyorum bas.
Heh. Yemeğimiz hazır. Aa, verdim. Tavuğumu koyacak oradan. Arkadaşlar. Tabağı, büyük kayık tabağı onu da koyarım. Bir de bulgur pilavını koyacağım. Herkes istediğini ç- buradan kızartması şeyini tabaklarına kendisi alır. O şekilde masamı ben hazırlamış oldum bu şekilde. Böyle bugünlük de böyle olsun. Arkadaşlar kimse kimseyi üzmesin. Kimse kimseye laf söylemesin. Hele beni araya hiç sokmayın. Benim kendi derdim kendime. Bir de böyle dalga geçiliyor. Hani diyorlar ha senin hastan var değil mi? Bilmem neyin var değil mi? İşte kızım böyle değil mi? Ya, yapmayın. Yapmayın. Azıcık terbiyenizi takının. Beni hiçbir sorununuza sokmayın. Ne konuştuysanız siz onlara söylüyorsunuz, sana onlar söylüyor. O ona söylüyor, ona. Ben kimseden yana değilim. Ben orta direk. Ben orta direk. Ben istediğim yere de giderim. Hiç kimseyi de ben kimseden de şeyim yok yani. Çekintim de yok. Herkes yoluna. Böyle yani arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Çiçi anne çok tehlikelisin sen. Çiçeği çok tehlikelisin.